Evet sevgili dostlarımız,
Düğün dernek bin bir geceden örnek. Ah bu gece düğün.
Oto Çankaya'yı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Turgut Çankaya'yı sizlere tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Evet, Galli Gani markalarını bünyesinde bulunduran Oto Çankaya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Bu ürünler aynı zamanda saman makinesi değerli dostlarımız. Şu anda samanla ilgilendikleri için, insanlar mevsim saman mevsimi olduğu için bu güzelliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Oto Çankaya'da kalın. Şimdi ne yapıyoruz? Galligani yetkili servisini Turgut Çankaya'yı sizlere en güzel şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da Oto Çankaya'yı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası nerede? Aziziye Otoban Sanayi Sitesi 3/C Yakutiye Erzurum'da değerli dostlarımız. Burası Galligani TÜMOSAN Balya Makineleri Servisi değerli dostlarımız. Yetkili servis, yedek parça da aynı zamanda bulunduran Oto Çankaya'yı yürekten kutluyoruz ve de burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Değerli dostlar, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Turgut Çankaya, Kasım Karaman, Erkan Çankaya'nın telefonlarını vereceğim değerli dostlarımız. 0532 773 96 57'den buraya ulaşabilirsiniz. Bir numara daha veriyorum. 0538 976 52 44'ten yine ulaşabilirsiniz. Yine oğulları Turgut abinin Erkan Çankaya'nın telefon numarası veriyorum. 0538 204 97 51'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Oto Çankaya yine Otoban Sanayi Sitesi'nde yine sizlere bir ivme yaratıyor değerli dostlarımız. Galligani TÜMOSAN Balya Makineleri Erzurum yetkili servis ve de yedek parçayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Oto Çankaya'yı sizlere GALLIGNANI yetkili servisi Turgut Çankaya'nın 3.
Dargın ayrılmayalım sana
şubesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız.
Vagonları dolaştı üzgün üzgün.
Evet, sanayi sitesinde yine gördüğünüz gibi her türlü burada tarım ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. GALLIGNANI, Karataş ürünleri, tarımla alakalı her türlü burada sizlere hem servis ediliyor hem de sizlere bu ürünleri aynı zamanda sizin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem ürünler. Oto Çankaya'yı yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burası da farklı yine ürünleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarım. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Nasılsın?
İyi valla, aynı uğraşıyoruz.
İsim neydi?
Muhammed Ali Karaman.
Kaç seneden beri buradasın Muhammed?
5-6 senedir buradayım. Babamla beraber çalışıyorum.
Tebrik ediyorum. Baban kim?
Sadık Kasım Karaman.
Hey maşallah.
Usta, palya ustası.
Sadık Bey'e de selam olsun. Burada mı?
Burada kendisi de içeride.
Tamam, tanışalım inşallah onunla da. Kolaylıklar diliyorum benim güzel kardeşim. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Evet, işinin başında gencimiz. Tebrikler ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler. Ne hocam?
Eyvallah. Sağ olun, var olun. Güzel insan. Evet, gördüğünüz gibi ürünleri görüyorsunuz. Burada sizler için hizmet sunuyorlar. Bu ürünleri neymiş, ne değilmiş, bunları da bize bir güzel dostumuz bir anlatsın bakalım. Evet.
Elimde soldu yazık çiçekleri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun.
Sizleri tanıyalım.
Ben Kasım Karaman.
Evet, değerli dostum merhaba.
Merhaba.
Burada yapmış olduğunuz işleri bize bir anlatabilir misiniz? Değerli insan, güzel insan.
Biz OTO Çankaya bünyesinde yaklaşık 30 yıldır GALLIGNANI servis hizmeti vermekteyiz.
Ne güzel.
Evet, burada tüm makinelerin ağır bakım onarımı, bağlama grubu, piston grubu, her türlü arıza tespitini yapıyoruz, onarımını yapıyoruz. Çiftçilerimize yardımcı olmak amacıyla tarlada olsun, dükkanda olsun, parça olsun, Doğu Anadolu olarak, Doğu Anadolu GALLIGNANI yetkili servisi olarak her türlü hizmeti vermekteyiz.
Bu nedir abi? Bu ne makinesi?
Bu Uzel GALLIGNANI ot balya makinesi.
He, balyalar bununla mı oluyor?
Evet.
Ot balyası bununla oluyor. He?
Tarım makinelerinin, her türlü tarım makinelerinin bakım onarımını yapıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Evet. Anladım. Tebrik ediyoruz.
Biz OTO ÇANKAYA ailesi olarak Doğu Anadolu'da balya makinesi, biçer, patos, her türlü tarım aletlerinin bakım onarımını yapıyoruz burada. Gerekirse tarlaya giderek, gerekirse adamın kapısına giderek her türlü hizmet veriyoruz. Traktör olsun, tarım aletleri olsun, sınırsız hizmetimiz var. Yaz sezonunda ot balya makinesi, traktörler, işte patos, biçer vesaire. Kış sezonunda da ot yükleme makinesi, merdane, ekin tırmığı, bu tür imalatımız var. Bizde çalışmada sınır yok, hizmette sınır yok.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Allah razı olsun.
Sizlere de
Eyvallah. Sağ ol, var ol.
sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin ustam. Kolay gelsin. Helal olsun. Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun burada?
Abi burcumuz biraz kalın gelmiş. Yüzeyinden biraz alıyoruz ki rahat geçsin yerine.
He, evet. Torna işi yapıyorsun.
Aynen torna atas.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyorum. Kolay gelsin. Çalışmalara başarılar diliyorum. Hayırlı işler. Eyvallah. Evet. Yine burada çalışma var. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin ustam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eyvallah.
Evet, burada ustamız kaynak yapıyor şu anda. Tebrik ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Evet, eyvallah. Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Güzel insan. Eyvallah. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarımız, yine Çankaya servisimizin aynı zamanda balya makinalarının parçalarını buradan temin edebilirsiniz. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz burada balya makinalarının her türlü parçası aynı zamanda mevcuttur değerli dostlarımız. Burayı da sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyoruz her zaman. Çankaya servisinde kalın değerli dostlarımız. Evet, yine bozuk bir balya makinesi gelmiş. Ustam tamir ediyor. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunun arızası nedir ustam?
Bunun arızası bıçak değişimi. Sezon başı olduğu için şu an bakım yapıyoruz. Bıçağını değişiyoruz, bilyalarını, raylarını değişiyoruz. Bütün hafif veya ağır kusurlu sıkıntılarını gideriyoruz. Sezonda sıkıntısız çalışması için müşterinin çaba gösteriyoruz.
Helal olsun ustam.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hey maşallah. Subhanallah. Evet, balya makinesi. Bu zamana kadar görmemiştim. Yakından da görmüş oldum aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet. Evet, balya makinamızı da tanıttık. Tebrik ediyoruz. Hakikaten. Turgut Çankaya en güzelini, en şahanesini çocuklarıyla beraber 3 tane şubesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz en son değerli dostlar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? OTO Çankaya, TÜMOSAN yetkili servis, yedek parça ve de GALLIGNANI yedek parçası Turgut Çankaya'da kalan değerli dostlarımız, sizleri Oto Çankaya'ya davet ediyorum değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da sanayideyiz değerli dostlarımız. Burası OTO ÇANKAYA TÜMOSAN Erzurum yetkili servisi değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Turgut Çankaya'nın bu güzel mekanındayız değerli dostlarımız. 3 tane şubesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlar. Hakikaten benim aynı zamanda ahiretlik dostum oldu, kardeşim oldu, arkadaşım oldu, canım ciğerim oldu artık Turgut Bey gerçekten. Biz kendisini yürekten böyle Erzurumlar hizmet ettiği için kendisini kutluyorum değerli dostlarımız. Ben burası nerede? Sizlere adres vereyim. Sanayi sitesi 3. Motorcular Sokak L Blok No 45 Erzurum'da değerli dostlarımız. Aynı zamanda hemen karşı tarafında yine aynı adreste 2. şubesi var. Değerli dostlarımız, 3. şubesi ise Aziziye Otoban Sanayi Sitesi 3/C Yakutiye Erzurum'da olan yine aynı zamanda OTO ÇANKAYA ve Galligani TÜMOSAN balya makinalarını aynı zamanda burada hem servisini yapıyorlar hem de satışını yapıyorlar değerli dostlarımız. Yetkili servistir. Ben sizlere telefon numarası veriyorum değerli dostlarımız. 0532 773 96 57'den çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuza ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Tabii ki esnaflık öyle sıradan insanların yapabileceği bir meslek dalı değil. Esnaf olmak bir deneyim ister, bir özveri ister, bir de vefa ister değerli dostlarımız. Gerçekten bizim dostumuz Turgut Bey hem liyakatlı, hem özverili, hem de ahde vefalı bir gönül dostumuz oldu. Değerli dostlar, sizleri şiddetle OTO Çankaya'ya davet ediyorum ve de bekliyorum. Ben Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu olarak benim bu gönül dostumu, güzel dostumu yürekten tebrik ediyorum ve de dostumuzla bir hasbihal yapalım. Değerli dostum, seni öncelikle 3 tane şubenle beraber muhteşem bir şekilde böyle bir ibadet gibi, bir edep, bir ahlak gibi, bir esnaf gibi gördüm.
Evet.
Hakikaten burada Erzurumların hizmetinizdesin. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyorum benim değerli dostum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet, kaç seneden beri bu mesleğin içerisindesin benim değerli dostum OTO Çankaya olarak?
Yaklaşık 30-35 yıldır traktör üzerine çalışıyoruz.
20 yılı aşkındır balye makinesi 3. şubemizde devam ediyor. Yedek parça, tamir ve bakım onarım.
Aziziye'de Otosan.
Aziziye Otoban Sanayisi'nde devam ediyor.
Evet.
Servisin tabii karşı tarafında da bizim servisin dışında yedek parçamız Tümosan ana bayi olarak, bölge ana bayi olarak yedek parçamız devam ediyor.
Evet.
Bu üç şubeyle çiftçimize hizmet ediyoruz.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Elimizden geldiği kadar hizmet vermeye, bakım ve onarım, yedek parça.
Evet.
Traktörde genel çalışıyoruz. Yetkili servis olarak Landini Traktör, Tümosan yetkili servisiyim.
Çok güzel.
Traktörde de genel çalışıyoruz. Müşterimize hizmet vermeye çalışıyoruz inşallah memnun edebiliyoruzsa.
Traktör bozuldu tarlada. Servisle gidiyorsunuz.
Tabii iki tane bizim servis aracımız var.
Aynen.
Arazide, yolda, köyde olabilecek işlerimizi orada onarıyoruz, orada bakım yapıyoruz.
Aynen.
Olmayacak işleri çekiciyle servise alıyoruz. En kısa sürede tamamlanıp en ivedi bir şekilde, tabii yedek parçamız evet hazır.
En ivedi bir şekilde. Zaten yedek parçası sende hazır. Her şey hazır. Ustaların hazır.
Biraz personelimiz de kalabalık hamdolsun.
Kalabalık. Aynen.
Yaklaşık 10-12 personelden çalışıyorum. Bu 3 şubede kalabalık bir personelden hizmet vermeye çalışıyoruz.
Aynen. Cansın.
Hamdolsun, hamdolsun.
Güzelliksin. Eyvallah. Ne güzelsin.
Allah razı olsun komşumuzdan, müşterilerimizden, köylümüzden.
Bugün bir de traktör satışı oldu aynı zamanda.
Bugün evet 3 tane traktör satışımız oldu.
Evet. Aynen.
Sizin de katkınız oldu. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Denk geldik. Çektik de aynı zamanda.
Evet.
Hı hı. Güzel oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Tekrar Erzurum'a geldiğiniz için çok memnun olduk. Tanıştığım için çok memnun oldum.
Asıl ben memnun oldum.
Hoş geldiniz, şefa geldiniz.
Gerçekten bizleri burada ihya ettiniz. Bizlere en güzel bir şekilde gönlünüzü açtınız, ikram oldunuz. Bundan dolayı sizlere kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olasın, var olasın. Benim güzel dostum Turgut Bey. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben de çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet sevgili dostlarımız, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki OTO Çankaya, TÜMOSAN, Erzurum yetkili bayisine kalın değerli dostlarımız.
Bu gece düğün dernek, bin bir geceden örnek. Ah bu gece düğün dernek, bin bir geceden örnek. Sevişenler bu gece civelek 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 civelek. Bir çiçek bir kelebek, civelek civelek civelek, civelek civelek civelek.